Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şahane bir peynirli gözleme tarifi yapacağız. Hazırsanız bekletmeden hemen tarifimizin yapımına başlayalım. İç malzememizle başlıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımı genişçe bir tavanın içerisine alıp üzerine de küçük küçük doğramış olduğum iki baş soğanımı ilave ediyorum. Soğanı yağın içerisinde kavuracağım. Yemeklik soğan kavurması gibi olmayacak. Bunu birazcık daha az kavurarak pişireceğiz. Soğanımız kavrulup soğuduktan sonra üzerine bir kase dolusu peynirimizden ilave ediyoruz. Eğer soğanınız sıcak olursa peynirleriniz eriyecektir. O yüzden soğuk olmasına dikkat edelim. Sonra da doğramış olduğum maydanozlarımı da üzerine ilave ediyorum. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Peyniriniz tuzluysa tuz ilave etmenize gerek yok. Ancak tuzsuz bir peynir kullanıyorsanız damak tadınıza göre içerisine bir miktar tuz ilavesinde bulunabilirsiniz. Hamurumuz için beş su bardağı unumu aldım. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da kuru maya ilavesinde bulunuyorum. Maya, tuz ve unu öncesinde şöyle birazcık harmanlayıp sonrasında su ilave ederek yoğuracağım. Toplam kullanmış olduğum su miktarı iki su bardağından bir parmak eksik olacak bir biçimde su miktarıdır. Ancak her zamanki gibi suyumuzu ilave ederken mümkün olduğunca kontrollü bir şekilde aktaralım. Güzelce yoğuracağım. Şöyle yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Burada size tavsiyem hamurlarda kullanmış olduğunuz suları birazcık ılık olması. Bu şekilde hem hamurunuz daha güzel olacaktır hem de gözlemeleriniz daha yumuşak bir kıvamda olacaklardır. Hamurumu artık tamamen toparlayıp birkaç turda şöyle gördüğünüz gibi iki elimle bastırarak yoğuracağım.
Hamurumuz bu şekilde hazır. iki su bardağından kalan suyu da sizlere gösterdim. Üzerini kapatıp beş dakika dinlendiriyorum. Hamurumuzu mayalandırmayacağız. beş dakika dinlenmesi bizim için yeterli. Sonrasında tahtamın üzerine dinlenmiş olan hamurumu alıyorum. Elimle yuvarlayarak düz bir rulo haline getirip sonrasında da küçük küçük bezelere bölüyorum. Tavanızın ebatına göre beze miktarları, büyüklük küçüklükleri değişebilir. Kesmiş olduğum hamur parçalarını da elimle yuvarlayarak yuvarlak bir beze haline getiriyorum ki bu şekilde bezelerimizi açarken rahatlıkla düzgün bir şekilde açabilelim. İlk bezemi aldım. Hem tahtamın üzerine unluyorum hem de bir miktar undan bezemin üzerine serpiştirip güzel ince bir şekilde yufka biçiminde hamurumu açacağım. Bu arada henüz daha kanalıma abone olmayanlarınız varsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bir emoji dahi olsa yorum yapıp yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yufkamı incecik bir şekilde açtım. Yufkayı açtıktan sonra hazırlamış olduğum peynirli içten yufkamın bir tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Açıkta kalan kenarını da peynir yerleştirmiş olduğum kısmın üzerine kapatıyorum.
Hem fazla kenarlarını, fazla hamur parçalarını almak için hem de pişme aşamasında gözlememizin açılmasını önlemi için gördüğünüz gibi yuvarlak küçük bir tabak yardımıyla o kenar kısımlarını kesiyorum. Yine kalan diğer hamur bezelerimi de ilkinde olduğu gibi açıp içerisine peynir yerleştirip tekrardan kapatacağım. Eğer hamuru mayalandırmıyorsak neden maya kullanıyoruz diye düşünenler varsa aramızda, maya hamurumuzun yumuşaklığını arttıracaktır. Hem daha güzel açılacaktır hem de göreceksiniz piştikten sonra gözlemelerimiz daha yumuşak bir kıvamda olacaklardır. Böreklerinizi eğer tek seferde açıp tek seferde pişirecekseniz açmış olduğunuz böreklerinizin üzerine şöyle hafif nemli bir bezle örterseniz bekleme aşamasında üzerlerinde kabuklaşma olmaz. Tüm börekler hazır olunca tavamı güzelce ısıtıp içerisine hazırlamış olduğumuz gözlemeleri ya da aranızda börek diyenler varsa börekleri yerleştiriyorum. Sonrasında da arkalı önlü yakmadan güzel bir biçimde pişireceğim. Gördüğünüz gibi benim tavam son derece büyük. Eğer tavanız daha küçükse o zaman daha küçük bezeler almanızı öneririm. Daha küçük bezeler ve mümkün olduğunca da ince yufka açarak bu güzel gözlemeyi sizler de evlerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz yapmış olduğum gibi üzerine piştikten sonra şöyle güzelce bir tereyağı sürebilirsiniz. Şu gözlemenin güzelliğine bakar mısınız? Kalan diğer gözlemelerimi de aynı şekilde pişirip sonrasında da üzerlerini güzelce tereyağıyla yağlıyorum.
Gözlemeler gördüğünüz gibi pişerken aynı zamanda güzel bir şekilde de şişiyorlar. Tüm gözlemelerim bu şekilde gördüğünüz gibi pişti ve servise hazırlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni bir tarifte görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.